Merhaba değerli 4. sınıflar. En son dersimizde kütle ve hacim konusunu işlemiştik. O konuyu tekrar etmiştik. Şimdi yine zorlandığımız konulardan biri olan saf madde ve karışım konusunu inceleyeceğiz. Maddeleri biz kaça ayırıyoruz? İkiye. Maddeler içerisinde bulunan madde türüne göre ikiye ayrılır. Saf maddeler ve saf olmayan maddeler. Saf madde nedir? Saf olmayan madde nedir? Şimdi hemen bakalım. Aslında kolay bir konu ama tekrar edilmeyince karışıyor. Saf olmayan madde. Saf madde yapısında tek tür madde bulunan maddelerdir. Saf maddenin tanımı için bir daha söylüyorum. İçerisinde tek bir madde bulunacak. Yani şöyle yazarsak yapısında tek tür madde bulunur. Mesela nedir bu? Örneğin altın, gümüş, bakır, su, tuz, şeker. Baktığım zaman bunların içerisinde başka hiçbir madde yoktur. Bunlar tek maddeden meydana gelmiş, tek tür maddeden meydana gelmiş maddelerdir. Biz bu maddeleri saf madde deriz. Saf olmayan madde diğer adıyla karışım. Neymiş bu? Bir de ona bakalım. Eğer bunda tek tür madde varsa bunda birden fazla madde olacak. Yapısında ya da içinde birden fazla madde bulunan, maddelerdir. Ya da kısaca bulunur diyelim. Örneğin mesela ne? İstediğimiz gibi biz karışım elde edebiliriz. Mesela salata bir karışımdır. Saf değildir. İçinde domates var, soğan var, salatalık var, havuç var. İstediğinizi koyabilirsiniz. Başka tuzlu su. Hem tuz hem de suyun bir araya gelerek oluşturduğu karışımdır. Başka şekerli su. Daha başka havayı sayabiliriz, toprağı sayabiliriz gibi maddeler de karışım olarak adlandırılırlar. Kola aklınıza gelebilir, limonata, ayran, çorba, yemeklerin tamamı bir karışımdır. Şimdi saf maddelerin özelliklerini, karışımların özelliklerini bakalım. Saf maddeler kendisinde Kendi içinde bulunan maddeden başka bir madde bulundurmazlar. Saf maddeler kendilerinden daha basit maddelere ayrıştırılmazlar. Önemli. Yani ben altını kendisinden daha küçük parçalara ayıramam. Ama karışım olan maddeleri kendisinden daha küçük parçalara ayırabilirim. Mesela ne? Salata bir karışım. Salatanın içerisindeki domatesi, marulu, soğanı, havucu birbirinden ayırabilirim. Ya da tuzlu su. Tuzlu suyun içindeki tuz ve suyu birbirinden ayırabilirim. Ama saf maddeler kendilerinden daha basit maddelere ayrıştırılmazlar. Saf maddeler daha basit maddelere ayrışmazlar, ayrıştırılamazlar. Ama karışımlar ise basit yöntemlerle kendilerini oluşturan maddelere ayrılırlar. Oluşturan maddelere ayrılırlar. Bunların yapısında tek madde varken, yani saf maddelerin yapısında tek tür madde varken, karışımların yapısında birden fazla madde vardır. Yapılarında işte salatada olduğu gibi, tuzlu suda olduğu gibi havanın içerisinde bir sürü gaz çeşidi var. Yapılarında birden fazla madde bulundururlar. Saf maddeleri hangi şekil ya da büyüklüğe getirilirse getirilsin aynı maddeden oluşur ve özelliğini her zaman korurlar. Mesela burada küçük bir detay var. Yağmur suyu saf bir madde midir? Evet. Niye? Çünkü yağmur suyu yeryüzündeki göl, akarsu ve denizlerdeki suyun buharlaşmasıyla oluşur. Buharlaşan bu sular aslında saf suyun kendileridir. Dolayısıyla yağmur suyu saftır. Ancak yağmur yağarken aşağıya doğru havadaki toz zerrecikleriyle karışır ya da toprağın yapısına katıldığında toprağın içerisindeki maddelerle bir araya gelir ve saflığı bozulur. Karışımları biz istediğimiz oranda karıştırabilir miyiz? Evet. İstediğim oranda domates ve salatalığı bir araya getirip salata yapabilirim. Karışımların belli bir oranı yoktur o yüzden. İstediğimiz gibi kafamıza göre karıştırabiliriz. Belli bir oranları yoktur.
Karışımı oluşturan maddeler yani rastgele oranlarda bir araya getirilirler. Saf maddeler karışımı oluşturduğunda kendi özelliğini kaybetmezler. Yani tuz ve suyu karıştırırsam birbirini, tuz kendi özelliğini korur, su da kendi özelliğini. Ya da şekerle suyu karıştırırsam şeker ve su kendi özelliğini korurlar. Dolayısıyla buna şunu yazacağız. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliğini korurlar. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini korurlar. Bunun için dedik ki bir sürü sayabiliriz. Aklımıza gelen bir sürü karışım vardır. İşte reçel vardır, tereyağı vardır. Kuyumcuda satılan bazı takılar, çeşme suyu bir karışımdır. Tüm meyve ve sebzeler karışıma örnek olarak verilebilir. Yalnız burada dikkat etmem gereken şey şu karışımda. Karışımı oluşturan maddeleri biz her zaman gözle ayırt edemeyiz. Yani bir maddeye bakarız, bize tek bir madde gibi görünür ama aslında o karışımdır. Mesela ne? Tuzlu suya baktığınızda ya da şekerli suya baktığınızda suyun içinde şekeri göremezsiniz. Demek ki her zaman gözle maddeleri biz saf ya da saf olmayan madde diye ayırt edemeyiz. Buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi size birkaç soru sormuş olayım. Saf maddelerin yapısında tek tür madde bulunur. Doğru mu yanlış mı? Evet, saf maddelerde tek tür madde bulunur. Devam ettik. Demir, şeker, tuz saf maddeye örnek verilebilir. Doğru mu yanlış mı? Düşünüyorum. Bir daha soruyorum. Demir, şeker, tuz saf maddeye örnek verilebilir. Evet, demir, şeker ve tuz içerisinde başka hiçbir madde bulundurmadığı için saf maddedir. Doğru. Başka bir soru. Karışımlar kendilerinden daha basit maddeleri ayrıştırılamazlar. Doğru mu yanlış mı? Karışımları biz kendisinden daha basit maddeleri ayrıştırabilir miyiz? Evet, ayrıştırırız. Az önce söylemiştim. Salatayı ayrıştırabilirim. Tuzlu suyu ayrıştırabilirim. Öyleyse bu ifade yanlıştır. Ayrıştırılabilir demesi gerekirdi. Toprak, hava, çorba karışımları örnek olarak verilebilir mi? Evet, toprak, hava, çorbanın içinde bir sürü madde karışmıştır. Evet, örnek olarak verilebilir. Saf maddeler karışım oluşturduğunda kendi özelliklerini kaybederler. Doğru mu yanlış mı bu ifade? Bir düşünün bakalım. Saf maddeler, yani biz altın ve gümüşü ya da tuz ve şekeri bir araya getirirsek ya da şeker ve suyu kendi özelliğini kaybeder mi? Hayır. Bunlar kendi özelliğini kaybetmezler. Şeker, tuz, şekerli suyu içerseniz hala şeker tadını alırsınız. Onun yanında suyun da tadını almış olursunuz. Dolayısıyla bunlar kendi özelliklerini kaybetmezler.
Peki şimdi neye geldik? Karışımların ayrıştırılma yöntemlerine. Biz karışımları ayrıştırabiliriz birbirinden. Dedik ki basit yöntemlerle ayrıştırabiliriz. Ondan önce çok basit bir kısım daha anlatayım. Bazı karışımlar tek madde gibi görünürken, tek madde gibi görünen karışımlar, tek madde gibi görünürken, gibi görünen karışımlar, birden fazla maddeymiş gibi görünen karışımlar. Değilmiş gibi görünen karışımlar. Nedir örnek? Mesela biz şekerli suya baktığımızda şeker suyun içinde dağıldığı için bunu tek bir maddeymiş gibi görürüz. Başka tuzlu suya baktığımızda tuz suyun içerisinde dağıldığı için bunu tek bir madde gibi görürüz. Mesela kolonya alkol ve suyun karışımıdır. Alkol suyun içinde dağıldığı için biz bunu tek madde gibi görürüz. Mesela mürekkep. Mürekkebin içerisinde bir sürü madde vardır ama bunlar birbirinin içinde dağıldığı için tek bir maddeymiş gibi görünür. Birden fazla maddeymiş gibi görünenler, mesela su ve zeytinyağını karıştırırsam zeytinyağı üstte su altta kalır. Demek ki bu birden fazla maddenin gözle görülebildiğini gösteren karışıma bir örnektir. Başka, kum ve suyu karıştırırsam kumlu su, kum altta su üstte kalır. Bu da birden fazla maddeymiş gibi görünen karışımlara örnektir. Başka, ben size bir örnek daha vereyim. Mesela çorba. Çorbanın üstünde yağ damlacıklarını görürsünüz. Altta taneleri vardır. Orta tarafı biraz daha su kısmıdır. Dolayısıyla çorba da birden fazla madde gibi görünen karışımlara örnek olarak verilebilir. Başka mesela ayran. Ayran, evet, beklettiğinizde görürsünüz alt tarafta yoğurt, üst tarafta ne kalır? Su kalır. Ayran da birden fazla maddeymiş gibi görünen karışımlara örnektir. Peki biz bu karışımları nasıl ayıracağız? Hangi yöntemlerle birbirinden ayıracağız? Şimdi bunu öğrenmeye çalışalım. Eleme yöntemiyle ayırma. Eleme. Yani elek kullanacağız. Eleme yönteminde mesela size hemen ben bir elek çizeyim. Aslında Google'a yazıp oradan da bakabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Ben belki çok çizemem ama yine de çizmeye çalışayım. Bu bir elek.
Eleğin içerisine biz mesela büyük çakıl taşları ve büyük çakıl taşlarının içerisinde kum bulunan, kumun içinde çakıl bulunan bir karışımı ayırmak istiyoruz. Yani kumları çakıllardan ayıracağız. O zaman biz ne yaparız biliyor musunuz? Kum artı çakıl taşı karışımını eleğe dökersek büyük tanecikler eleğin neresinde kalır? Üstünde. Büyük tanecikler eleğin üstünde kalır. Küçük tanecikler yani kum tanecikleri eleğin altına düşer. Biz eleme yöntemiyle elek kullanarak büyük tanecikleri küçük taneciklerden ayırabiliriz. Demek ki elek yöntemi nerede kullanılacak? Yani eleme yöntemi büyük tanecikleri küçük taneciklerden ayırmak için, yani katı artı katı karışımlarını birbirinden ayırmak için kullanılacaktır. Başka mesela bununla alakalı neyi ayırabiliriz? Ben size söyleyeyim. Mesela buğday ve saman. Buğdayın o tanelerini çer çöpten arındırmak için eleme yöntemi kullanılabilir. Eğer biz o buğdayın sap kısmıyla buğdayın tanelerini ayırmak istiyorsak eleğin üstüne koyarız. Sap kısmı eleğin üstünde kalır. Taneler alt tarafı iner. Başka süzme yöntemini kullanabiliriz. Nasıl süzeceğiz? Aslında evde makarna yaparken anneniz bu yöntemi fazlasıyla kullanıyor. Sıvı ve katı karışımlarını birbirinden ayırmak için kullanılan yöntemdir. Karışımlarını birbirinden ayırmak için kullanılır. Mesela nedir? Hemen size örneğini vereyim. Diyelim ki kum ve suyu birbirinden ayıracağız, kumlu suyu. Ne yaparız? Bir kabın ağzına eleyebileceğimiz bir süzgeç koyarız. Süzgeç. Evde makarna yaparken de bunu kullanırız. Bunu döktüğümüzde üst tarafta ne toplanır? Kum. Alt tarafta su toplanır. Böylece kumlu suyu süzme yöntemiyle birbirinden ayırabilirim. Başka? Mesela makarna yaparken annemiz bu yöntemi çok kullanır. Annemiz kabın üstüne süzgeci koyar. Sulu makarnayı süzgeçte döker. Makarna taneleri üstte, su ise alt tarafa doğru akıp gider. Makarna taneleri üstte kalır. Mıknatıs ile yön ayırma. Mıknatısla ayırmayı peki biz ne yapacağız? Mıknatısla ayırırken Ne yapacağız? Eğer demir tozu, yani mıknatısın çektiği bir madde, demir tozu ve kumu karıştırmışız. Biz bunu nasıl ayıracağız? Biz eğer mıknatısı kullanırsak mıknatıs demir tozu, mıknatıs demir tozlarını çeker, kum mıknatıstan ayrılmış olur. Mıknatısla ayırmada önemli olan ne? Bir maddenin diğer madde tarafı, bir maddenin mıknatıs tarafından çekilmesi, diğer maddenin ise mıknatıs tarafından çekilmemesi olmalıdır. Yüzdürme yöntemi var bir de. Bir de ona bakalım. Yüzdürmede ne karşımıza çıkacak? Yüzdürmede de karşımıza çıkan olay şu. Bazı maddeler suyun içerisinde yüzerken bazı maddeler suyun içerisinde batarlar. Yüzdürme yönteminde bazı maddeler suyun üstünde. Mesela ne? Odun parçaları dediğimiz talaş ile kumu karıştırmışız yine, ya da tuzu. Kumu karıştırmışım. Bunları nasıl birbirinden ayıracağım? Eğer bir suyun içerisine odun parçaları ve kum karışımını atarsam odun parçaları üstte yüzerler. Yani talaş üstte yüzer. Kum dibe çöker. Üstteki odun parçalarını toplarım. Daha sonra kumu da bir süzgeç yardımıyla sudan ayırmış olurum. Dolayısıyla yüzdürme yöntemiyle odun parçaları ve kumu birbirinden ayırmış oluruz. Peki daha sonra ne olacak? Bir şey daha, buharlaştırma yöntemi. Belki bunu derste anlatmadım ama burada anlatayım. Buharlaştırma yöntemi. Siz zekisiniz, bunu anlarsınız. Biz elimizdeki şekerli suyu nasıl ayıracağız ya da tuzlu suyu? Ayırmak istiyoruz. Evde deneyini yapabilirsiniz ama biraz uzun sürebilir. Şekerli su ya da tuzlu su. Şekerli suyu bardağın içinde şeker ve suyu birbirine karıştırdık. Eğer ben bunu ocağa koyup kaynatmaya başlarsam su buharlaşmaya başlar. Su buharlaşır, buharlaşır. En sonunda dipte ne kalır? Tamam, buharlaştığında şeker kalır. Dolayısıyla biz buharlaştırma yöntemiyle şekerli suyu şekerli suyun içindeki şekeri ayırabiliriz. Şekerli suyu birbirinden ayırabiliriz. Yine tuzlu su var elimde. Tuzlu suyu ocağın üzerine koyup kaynatmaya başlarsak su buharlaşır. En son tüm su buharlaştığında dipte tuz tanecikleri kalır. Buharlaştırma yöntemiyle tuzlu suyu birbirinden ayırabilirim. Şimdi buralar aslında basit, buraları biraz karıştırıyorduk. Şimdi bir tekrar yapmış olduk. Bunlar umarım aklınızda kalmıştır. Bununla alakalı test soruları vereceğim. O test sorularını çözüp bana cevabını atacaksınız. En son bir de aslında ne vardı? Karışımların ekonomik değeri.
Aslında evlerimizde ya da okullarımızda oluşan kullanılmış cam, kağıt, metal ve atıkların tamamı bir karışımdır. Ve bunları biz aslında atık madde deriz. Bu atık maddeler bazı işlemlerden geçirilerek yeniden kullanılabilir. Yeniden kullanılıyorsa biz buna da geri dönüşüm ya da geri kazanım deriz. Geri dönüşümün bize kazandırdıkları neler? Yani atıyorum bir plastik bir karışımdır, kağıt bir karışımdır. Bunları biz işte çöpten ayırdık. Çöpten ayırdık, ayrı bir yerde topladık. Geri dönüşüm tesisine gönderdik. O kullanılmış kağıtlardan bize tekrar kağıt elde ettiler. Peki bunun bize ne gibi faydaları var? Hemen sayalım. Üretilen atık madde miktarı bir kere azaltılır, çevre kirliliği önlenir. Yani çöplerin bir kere daha geç dolması sağlanır. 2. Sınırlı olan doğal kaynaklarımızın tükenmesi önlenir. Niye? Çünkü bir ton kağıt yaklaşık 16 tane yetişmiş çam ağacından elde edilmektedir. Siz bir ton kağıt bir ton kağıt topladığınızda, geri dönüşüme kazandırdığınızda 16 tane, 17 tane yetişkin çam ağacını kurtarmış oluyorsunuz. Ucuza ham madde sağlanarak ekonomiye katkı sağlar. Yani bir ağacı kağıda dönüştürmek mi kolaydır? Yoksa kağıdı temizleyip tekrar küçük parçalar halinde kullanıma sunmak mı daha kolaydır? Tabii ki kağıdı geri dönüştürmek daha kolaydır. Dolayısıyla ekonomiye katkı sağlanır. Ham madde elde edilmesinde harcanan enerji azaltılır, enerji tasarrufu sağlanır. Çünkü ağacı kağıt haline getirmek daha zordur, daha fazla enerji gerektirir. Kesilen ağaçların azalmasıyla doğaya zarar verilmesi önlenir. Doğru. Doğada kendiliğinden karışım halinde bulunan ve ekonomik değeri olan karışımlar vardır. Toprak, bitki ve hayvan atıkları, çeşitli madenler, mineraller, hava ve sudan oluşan bir karışımdır. Toprağı oluşturan maddelerden bazıları verimli tarım arazileri oluşturduğu için önemlidir. Topraktaki madenler doğal karışımlardır. Bakır, çinko, alüminyum, demir, gümüş, altın ve benzeri yer altında birçok maddeyle beraber karışım halinde bulunur. Bakın bir daha söylüyoruz. Yani gidip siz altını, aa burada altın varmış, hadi onun hepsini çıkaralım. Ya da burada bakır yüklü, bunu bakırın hepsini çık. Öyle değil. Yerin altında bir maden tespit ediliyorsa bu madenlerin hepsi birbiriyle karışım halinde. Daha sonra fabrikalarda bunların kaynama sıcaklığına bakılarak bunlar ısıtılır. Isıtıldıkça bir madde erir, diğerinden ayrılır. Bir madde erir, diğerinden ayrılır. Dolayısıyla doğada madenlerin neredeyse birçoğu karışım halinde bulunur. Bu madenler çeşitli, çeşitli yöntemlerle ayrıştırılarak ülke ekonomisine kazandırılır.
Önemli olan bir kısım şudur. Doğal kaynaklarımız sınırlıdır arkadaşlar. Yani ağacımız sınırlı, suyumuz sınırlı, toprağın altındaki madenler sınırlı. Bu nedenle tasarruflu kullanılmalı ve yeniden kullanmak için geri kazanımını sağlamalıyız. Atık değerlendirme ve geri dönüşüm hem doğal kaynakların kullanılması hem de ülke ekonomisine katkı açısından çok büyük öneme sahiptir deriz. Evet, bu dersimiz burada bitti. Karışım ve saf maddeleri tekrar ettik. Karışımın ne olduğunu öğrendik, saf maddenin ne olduğunu öğrendik, karışımların ayrılma yöntemlerinin neler olduğunu öğrendik. Bununla alakalı size çalışma kağıdı ve PDF dosyaları göndereceğim. Lütfen onları çözün. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.